Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Ondalık gösterim ve yüzdeler konusuyla alakalı harika bir video ile karşınızdayız. Ondalık gösterimler ve yüzdeler arkadaşlar gerçekten çok çok önemli iki konu. Dolayısıyla bu konuların videolarını zaten arkadaşlar kanalımızda anlatmıştık sizlere. Yüzdeleri de anlattık ve bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Soru çözümü yapacağız. Soru çözerken arkadaşlar sadece soru çözümü yapmayacağız tabii ki. Soruların çözümlerini yaparken de bilgiler vereceğiz, hatırlatmalar yapacağız ve bu şekilde de çok güzel bir şekilde hem özet bilgiler hem soruların çözüm yöntemlerini mükemmel bir şekilde sizlerle beraber yapacağız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden ne yapalım arkadaşlar? Dersimize geçebiliriz. Evet, ilk sorumuz arkadaşlar nedir? Tabii ki ilk sorumuz bombastik bir soru arkadaşlar. Bombastik sorumuza hemen bir bakalım. Yukarıda okunuşları verilen ondalık sayıların en büyük olanı ile en küçük olanının toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ilk olarak burada ne yapıyoruz? Sayılarımızı yazıyoruz. 7 tam dediğine göre arkadaşlar o zaman ne yapıyorum? 7 tam binde 18. Binde dediği için arkadaşlar virgülden sonra 3 tane sayı olması lazım diyoruz ve bunu ne yaptık? Böyle yazdık. 7 tam 10'da 8 diyor arkadaşlar. 7 tam 10'da 8 diyorsa ne yapıyorum? Virgülden sonra birinci sayım 8'dir. Buraya bakalım 7 tam %88. Arkadaşlar 7 tam %88 diyorsa arkadaşlar ne yaptık? Bunu da bu şekilde yaptık. Buraya bakalım 7 tam arkadaşlar binde 8 diyorsa o zaman bu sayımız da bu şekilde oldu. Devamında arkadaşlar diyor ki en küçük ve en büyük. Şimdi bunların en küçük ve en büyüğünü bulmak istiyorsak arkadaşlar ne yapmamız lazım? Hepsinin basamaklarını eşitlememiz lazım. Mesela birincisi arkadaşlar 7,018 değil mi? Devam edelim. 7,8 diyor ya. 7,8'i arkadaşlar ben ne yapıyorum? 2 0 monte ediyorum yanına bakın. 2 0 monte ediyorum ve bu şekilde ne yaptık? Basamaklarını eşitlemiş olduk. 7,88'e bakalım arkadaşlar. Onun da yanına ne yapıyorum? 1 0 ekliyorum. Ve son olarak da zaten aynı olan 7,008'de ne yaptık? Yazmış olduk. Bunlar arasında arkadaşlar en büyük olan 7,880. Ne yaptık? Hemen yazdık. En büyük olan 7,880. En küçük olan da arkadaşlar 7,008 oluyor. Dolayısıyla bunların toplamını sormuş bizlere. Bakalım arkadaşlar toplarsak 8, toplarsak 8, toplarsak 8, 7 7 daha 14. 14 tam binde 888 diyoruz ve doğru cevabımızı bu şekilde arkadaşlar ne yapmış oluyoruz? Halletmiş oluyoruz. Çılgın sorumuza bakalım mı? Haydi bakalım arkadaşlar. Aşağıda boş bırakılan yerlere sevgili arkadaşlar büyüktür, küçüktür, eşittir sembollerinden uygun olanlarını ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yazıyorsunuz. Şimdi bakalım. 0,8 yani 0 tam onda 8 mi? 0 tam onda 5 mi büyüktür? Tabii ki arkadaşlar 0 tam onda 8 büyüktür diyoruz. Buraya bakalım. Sevgili arkadaşlar burada kıyaslama yapabilmek için virgülden sonra bakın çok dikkat edin. Virgülden sonra basamak miktarlarını eşitlemek en önemli noktalardan bir tanesi. Dolayısıyla arkadaşlar mesela ben buraya bakın iki basamak varsa burada da iki basamak olması gerekiyor.
Dolayısıyla 12,07, 12,70. O zaman kim büyüktür arkadaşlar? Tabii ki bu arkadaşımız büyüktür. Buraya bakalım 2,06, 2,065. Bakın virgülden sonra 3 basamak. Virgülden sonra burada 2 basamaksa ben ne yaptım? Bir tane 0 ekleyerek eşitledim. Şimdi kim daha büyüktür? 2,065 daha büyüktür diyoruz ve ne yaptık arkadaşlar? Güzel bir sembol yapmış olduk. Buraya bakalım. Yine virgülden sonraki basamakların burada 2 basamak, burada 1 basamaksa hop buraya bir 0 ekledik. Ve kimin büyük olduğu şık diye arkadaşlar ne oldu? Ortaya çıktı. Büyük olan işareti yaptık. 1,3, 1,305. Arkadaşlar basamak 3 basamak var. Burada da o zaman 3 basamak olması için hop 2 0 ekledim. Kimin büyük olduğu hemen ortaya çıktı. 1,305, 1,300. O zaman arkadaşlar büyük olan arkadaşımız çıktı. Buraya bakalım. Burada da 3 basamak var. Burada 2 basamak var. O zaman 1 basamak kendim ekliyorum. Arkadaşlar 1,012, 6,012, 6,010. O zaman büyük olan arkadaşımızın da bu olduğunu söyleyebiliriz diyoruz ve sevgili arkadaşlar geliyoruz bir diğer sorumuza. Sevgili arkadaşlar bu arada bu sorularla alakalı çok güzel sorularımız var. Zoru Bankası'nın arkadaşlar özelliği şudur. Nedir? Yani özellikle ben zorlanmak istiyorum ve konuları tam olarak kavradım. Temel düzeyde soruları çözebiliyorum ve daha farklı. Yani 8. sınıfta gireceğim LGS sınavındaki soruları gibi sorular gibi yatay sorular çözmek istiyorum diyorsanız işte tam da aradığınız kaynak bu arkadaşlar. Ondalık sayıları bakın hala çözmemiş olanlar varsa mutlaka ve mutlaka bakın 88'den başlıyor arkadaşlar. Devam ediyor 91, 92, 93. Sonra karşımıza yüzdeler geliyor. Bakın efsane sorular var. Görsellik olarak da arkadaşlar bol görselli. Tam da günümüzdeki arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın istediği formatta. Dolayısıyla buradaki soruları çözüyorsun. Ve bundan sonra arkadaşlar zorlanacağın, morarmak istediğin, bakın mor olmasının da özelliği şu. Ben morarmak istiyorum hocam diyenler için burası. Bu bölüme geliyorsun. Ben ola ki soruları çözemedin arkadaşlar. Olabilir, çözemeyebilirsin, gayet normal. Yani illa bütün soruları çözeceksin diye bir şey yok ki. O zaman ne yapıyorsun arkadaşlar? Bakın şurada hemen TATS uygulaması var. TATS uygulamasından arkadaşlar kitabın arkasındaki kodu, bakın şuradaki kodu ne yapıyorsun? Okutuyorsun. Okuttuktan sonra arkadaşlar kitabı aktive ediyorsun. Sonrasında sevgili arkadaşım buradan uzman öğretmenlerin çok güzel, tatlı, bir o kadar da şeker anlatımlarıyla bütün bu soruların çözümlerini izliyorsun. Ödevlerini de arkadaşlar Zoru Bankası'ndan yapmayı ihmal etmiyorsun. Gerçekten efsane bir kaynak. Dedik ve arkadaşlar haydi bakalım yolumuza devam edelim. Şimdi diyor ki soruda karşılaştırmasına göre arkadaşlar kare yerine gelebilecek rakamların toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar bütün yazılı sınavlarında Bütün soru bankalarında, bütün testlerde arkadaşlar karşımıza gelen bir soru. Onun için mutlaka çok dikkatli dinleyin. 7,672 büyüktür 7,600'lü bir şey. Peki bunun yerine hangi rakamlar gelmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Şimdi buradan bir ok çıkardık arkadaşlar. Şimdi buraya ben arkadaşlar 0 yazabilir miyim? Evet yazabilirim. 7,601 olur. 1 yazabilir miyim? Evet yazabilirim. 7,611 olur. Tamam. Tamam. 2 yazabilir miyim arkadaşlar? 7,621 olur. 3 yazabilir miyim? 7,631 evet. 4 yazabilir miyim? Evet yazabilirim. 7,641, 7,672 olabilir. Devam edelim arkadaşlar. 5 yazabilir miyim? 5 yazarsam da arkadaşlar olur. 6 yazarsam olur mu? Olur. Peki 7 olur mu diye bakıyorum. Arkadaşlar şu ifadeyle şu ifadeye baktığımızda eğer 7 olursa 7,672, 7,671. Yani 7 de olur arkadaşlar. Dolayısıyla 7'yi de yazabiliyorum. O zaman bu arkadaşların toplamına bir bakalım mı? Hadi bakalım. 7, 3 daha arkadaşlar 10. 6, 4 daha 10 etti size 20. 25, 27, 28, sıfırın bir etkisi yok. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız 28 olacaktır diyoruz. Kimi öğrenciler, yani siz arkadaşlarımız burada 7'yi almayı unutuyorlar. Dolayısıyla 7'yi almadığınız zaman arkadaşlar gider, buna çok dikkat edin. Aynı sayı koyduğunuzda da işler istediğiniz gibi olabilir. Onun için buna çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum dedim ve haydi bakalım geldik hiper soruya. Yukarıda verilen sayı doğrusunda sevgili arkadaşlar gösterilen A ve B değerlerini bulunuz. A artı B işleminin ondalık gösterimi olarak sonucunu hesaplayınız demiş arkadaşlar. Şimdi 4 ile 5 arasında öncelikle arkadaşlar ben bu sayıyı kesir olarak yazmak istiyorum. 4 tam, bakın sol tarafında tam olduğu için tam. 10 parçaya ayrılmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 noktamız var. 10 parçamız 10'a ayrılmış ve kaçıncısını almışım? 8.sini. Arkadaşlar o zaman ben ne yapıyorum? 4 tam 10'da 8. Bunu virgüllü olarak gösterirsem şöyle yazamaz mıyım? Evet yazabilirim. Devam edelim bakalım. Şu B'ye bakalım arkadaşlar. B'ye. B'yi de şöyle alayım isterseniz. 2 tam arkadaşlar, 2 tam. Kaç parçamız var? 5 parçamız var arkadaşlar. Kaçıncısını almışım ben? Üçüncüsünü almışım. 2 tam 3 bölü 5. Ben bunu arkadaşlar 2 ile genişletirsem burası 2 tam 6 bölü 10 olmaz mı? Evet. O zaman burası arkadaşlar 2 tam 10'da 6 olmaz mı? Evet. O zaman A sayısı arkadaşlar sevgili arkadaşlar 4,8. B sayısı 2,6. Bunların toplamından bahsetmiş. Toplarsak arkadaşlar, hatta şöyle toplayalım isterseniz. Böyle toplayalım daha güzel olur. 8, 6 daha arkadaşlar. 14'ün 4'ü elde var 1.
4, 2 daha 6, 1 de elde 7. O zaman A artı B sayısının arkadaşlar ondalık olarak gösterimlerinin toplamı 7,4'tür diyoruz ve bu şekilde arkadaşlar çok güzel bir soruyla sizlerle beraber yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, geldik çözümleme sorusuna. Sonradan gelen arkadaşlarımız var aramızda. Sevgili arkadaşlar lütfen şöyle bir like butonuna basın bakalım. Bizlere bir yoklama verin sonradan gelen arkadaşlar veya sonradan geldiğinizi göstermek için yorum da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama öncelik olarak tabii ki like butonuna çökmeniz gerekiyor. Matematiğin arkadaşlar ikinci dönem en önemli konularından olan ondalık sayılar ve yüzdelerle alakalı çok güzel soru çözümüne başladık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Lütfen çok dikkatli dinleyin. Hatta soruları durdurup benden önce çözerseniz sonrasında karşılaştırırsanız harika bir iş yapmış olursunuz ve matematiğin gerçekten şifrelerini çözmüş olursunuz. Lütfen bunu yapın. Tamam mı? Söz mü? Hadi bakalım. Şimdi yukarıda çözümlenmiş halde verilen ondalık gösterimde yıldız, kare ve üçgen sayılarının değerlerini bularak ikisinin toplamı üssü üçgen işleminin sonucunu hesaplayınız demiş. Arkadaşlar çözümleme yaptığınızda 2, bakın onlar basamağı olduğu için buraya kaç gelmesi gerekiyor arkadaşlar? 2 gelmesi gerekiyor. Yani üçgen yerine 2 yazdım. Sonra birler basamağına 5 gelmesi lazım arkadaşlar. 5 çarpı birler basamağı olacağı için buraya da ne yazıyorum? 1 yazıyorum arkadaşlar. Devam edelim. İşte 3 çarpı 10'da 1, 1 çarpı %1, 4 çarpı binde 1. O zaman buraya da kaç gelmesi lazım arkadaşlar? 4 gelmesi gerekiyor. O zaman haydi bakalım. Parantezimi açtım. Yıldız ne? Yıldız arkadaşlar 4 diyorum artı. Kare kaç? Kare 1 yazdım. Üçgenim üstte. Üçgenim kaç arkadaşlar? 2. Hop buradan önce toplama işlemini yaptım. Toplama işleminde 5'in karesi. 5'in karesi arkadaşlar 2 tane 5'in çarpımıdır. Yani 5 kere 5'ten 25'tir diyoruz ve bu şekilde sonucumuzu harikulade bir şekilde çözüyoruz. Tongül de burada. Sevgili Tongül'e de buradan merhabalarımızı iletiyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar bir sonraki soruya devam ediyoruz. Yüzdelerde sıralama sorusu. Arkadaşlar bakın garanti veriyorum bakın. Net söyleyeyim, garanti veriyorum. İkinci dönem ilk sınavlarında yapmış olduğumuz araştırmalarda %1 trilyon bu sorulardan çıkıyor. Bakın çok net söylüyorum. Bunu bir yere not alın. Sonra demedi dersiniz arkadaşlar. Lütfen not alın. Bu sorulardan %80-90 çıkıyor. Hadi bakalım çözüm yöntemini sizlere anlatıyorum. Kınık Belediyesi yeni tamamladığı bir parkın zeminine 100 adet birim kareden oluşan bir zemin yapmayı planlamaktadır. Bu zemin 16 bölü 25'ini mavi renge, %0,3'ünü sarı renge ve kalan kısımlarını da mor renge boyayacaktır. Buna göre mor renk ile boyanan kısım yüzde kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle mavi ile arkadaşlar boyanan kısım bakalım. Mavi ile boyanan kısma. Ne yaptık? 16 bölü 25 yaptık arkadaşlar. Tabii ben bunun yüzdesini bulmak istiyorum. Arkadaşlar yüzdesini bulmak istiyorsan eğer paydasını o zaman 4'te genişleteceksin. Genişletirsen 64 bölü 100 olur. Yani %64 oldu mu? Evet oldu. %64'ü maviymiş. Devam edelim bakalım. Sarı renge bakalım arkadaşlar. Sarı rengimiz 0,3.
Bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Önce 3 bölü 10 olarak yazıyorum. Sonrasında 10 ile genişletirsem arkadaşım buradan da 30 bölü 100 olur. Demek ki arkadaşlar sarı renge boyalı olan kısım ise %30'dur diyoruz. Peki %64 arkadaşlar %30 daha kaç yapar? %94 yapar. O zaman 100 tane karodan arkadaşlar 100 tane karodan yani %100'ünden %94'ü çıkartırsam ne olur? Mor renk kalır. Eğer arkadaşlar mor rengi bulmak istiyorsanız %100'den yüzde bu ikisinin toplamı 94'ü çıkartırsanız %6 ne olmuş oldu? Mor renk olmuş oldu diyoruz ve ilk sorumuzun cevabını buluyoruz. Bu zeminde en fazla hangi renk bulunmaktadır? Arkadaşlar %64, %30 ve %6. Burada en çok hangisi var? En çok arkadaşlar mavi renkli sevgili arkadaşlar zemin rengi vardır diyoruz ve doğru cevabımızı da mavi renk olarak vermiş oluyoruz. Peki arkadaşlar hocam bende Dinamo Soru Bankası var diyen arkadaşlarımız varsa bunlar ne yapacaklar? Sevgili arkadaşlar Dinamo Soru Bankası'nda da açtığınızda şöyle bakalım biraz kesirlere kadar gidelim. Şöyle hocam bende Dinamo Soru Bankası var diyorsan bakın burada test 27, 28 arkadaşlar 29 arkadaşlar 30. Bakın burada efsane güzel sorular var. Bakın sıralama sorusu az önce bir çözmüştük. Bakın burada yine sıralama sorusu. Bakın bu iki soruyu direkt yapabilirsin zaten. Direkt net. Bakın yine burada güzel bir sıralama sorusu ama yeni nesil formatında hazırlanmış. Dolayısıyla bunlara da çok rahat bir şekilde çözebilirsin. Toplama çıkarmalar zaten kolay. Virgülleri alt alta getiriyorsun. Dinamo Soru Bankası'ndan da arkadaşlar bunları mutlaka ödevlerini ihmal etmiyorsun. Dedik ve arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Şimdi ondalık gösteriminin de onda birler basamağı 4 arttırılıp arkadaşlar hemen şöyle bir not almak istiyorum. 16,035 sayısına bakıyorum. Şimdi burada arkadaşlar burada 16,35 sayısında onda birler basamağı 4 artırılıyormuş. Onda birler basamağı arkadaşlar burası 4 arttırılıyor. Binde birler basamağı 3 azaltılıyormuş. Binde birler basamağı 3 azaltılıyormuş arkadaşlar. Tamam. O zaman yeni sayımızı yazalım. 16,432 diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Çok güzel. Bak azalttık, bunu arttırdık. Tamam. Bu dursun arkadaşlar. Şimdi burada dursun. Yeni sayımız bu. Devam edelim bakalım. Diğer sayımıza bakalım. 102,76'yı da diyor ki bize arkadaşlar gösterimde onlar basamağı 1 arttırılıp onlar basamağı 1 arttırılıyormuş arkadaşlar. Yüzde birler basamağı 5 azaltılıp yüzde birler basamağı 5 azaltılıyoruz arkadaşlar. Ne yaptık? Buraya yazdık. O zaman yeni sayımız 1. Bakın buna 1 eklersem 1, 2,71 mi oldu arkadaşlar? Evet doğru. O zaman ne yapıyorum? Bu ikisinin arkadaşlar farkını bana soruyor. Haydi hayırlısı bakalım, farkını soruyormuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o zaman 112,71'den 16,432'yi çıkartıyoruz. Haydi çıkartalım bakalım. Aa arkadaşlar buraya 0 eklememiz lazım değil mi? Aman dikkat. Şimdi 10'dan 2 çıktı, 8 kaldı. Burada kaldı arkadaşlar 0. 0'dan 3 çıkmaz. 10'dan 3 çıktı, 7 kaldı. Burada kaç kaldı? 6. 6'dan 4 çıktı, 2 kaldı. Burada arkadaşlar 2'den 6 çıkmaz. 12'den 6 çıktı, 6 kaldı. Burada kaldı 0. 0'dan 1 çıkmaz. 10'dan 1 çıktı. 9 kaldı arkadaşlar. 96,278 doğru cevabına ulaştık. Hem bakın arkadaşlar güzel bir problem hem de çıkarma işlemini burada hatırlamış olduk sizlerle beraber. Geldik zor bir soruya arkadaşlar. Bakalım neymiş? Gerçekten zor mu? Sonra sizlerle beraber model sorumuz var arkadaşlar. Devamında bombastik sorumuz var. Ondan sonra da arkadaşlar yavaş yavaş ne yapacağız? Sizlerle beraber dersimizi tamamlayacağız. Aşağıdaki tabloda bir mağazada bulunan ürünler ve indirim oranları gösterilmiştir. Arkadaşlar yüzde hesabı. Bakın bunu çözerken sizlerle beraber yüzdenin bir miktar sayının gerekli yüzdesini nasıl bulacağımızı anlatacağız. Çok dikkatli dinleyin. Tonguç bu mağazadan bu ürünleri indirimli olarak alırsa toplam kaç TL indirim almış olur? Arkadaşlar öncelikle monta baktığımızda 1500'ün %20'si yani 20 bölü 100'ünü bulmamız lazım sevgili arkadaşlar. Şimdi daha önceki videomuzu izleyen arkadaşlarımız varsa şunu demiştik. Eğer sayımız 100'e bölünüyorsa önce 100'e bölüyoruz arkadaşlar sayımızı. Önce 100'e bölüyoruz. Buradan kaç çıkıyor? 15. 15'te de arkadaşlar 20'yi çarparak buradan monttan aldığımız indirimin 300 TL olduğunu ne yaptık arkadaşlar söyleyebiliriz. Hemen şuradan ne yaptım? Ayırdım sayılarımı. Devam edelim bakalım. 900 TL'den %15 indirim. O zaman 900 TL'nin arkadaşlar %15'ini buluyorum. %15'ini bulurken bakıyorum sayım 100'e bölünüyor. O zaman hiç durmuyorum sevgili arkadaşlar. Önce sayımı 100'e bölüyorum. Buradan 9 çıkıyor arkadaşlar. 9'la da 15'i çarpıyoruz. 9'la da 15 çarparsak buradan 90. 135 TL. Doğru mudur arkadaşlar? Evet doğru. Bu kadar indirim alıyormuş. Devamında bakalım. Ayakkabıdan bu kadar indirim almış. Devamında arkadaşlar geldik 750'nin %30'u. Arkadaşlar 750'nin %30'unu bulmak istiyorsak 30 bölü yüzde ne yapıyoruz? Bulacağız. Önce bakın 750 sayısı 100'e tam bölünmediği için o zaman 30'la çarpma işlemini yapıyorum. 30'la çarparsam arkadaşlar buradan 75'te 3'ü çarparsam o şekilde yapalım. 225 yapar. 2 sıfır da eklediğimde bu şekilde. Sonra bunu arkadaşlar 100'e bölersem bakın şöyle 100'e bölüyorum. 100'e bölmek demek zaten sıfırları şutlamak demek. Gönderdik. Buradan arkadaşım ne oldu? 225 TL'de buradan indirim aldık mı? Aldık arkadaşlar. O zaman toplam indirimleri hadi bakalım toplayalım. 300 birinciden indirim aldık arkadaşlar. Artı 135 ayakkabıdan indirim aldık. Çok güzel. Ve 225 de sevgili arkadaşlar kazaktan indirim aldık. O zaman ne yapıyoruz? Bunları topladığımızda 225, 260, 360, 660 TL'lik bir indirim kazandık arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde alışverişimizi tamamlamış olduk diyoruz ve haydi bakalım yolumuza bir sonraki model soruyla devam edelim. Şimdi sorumuza bir bakalım. Arkadaşlar gerçekten çok özel ve güzel bir soru. Lütfen bu soruya şöyle bir yoğunlaşın bakalım. Bakalım sorumuz ne olacak? Şimdi diyor ki soruda Hasan Bey'in eni 80 metre ve boyu 300 metre olan dikdörtgen şeklinde bir tarlası vardır. Hasan Bey tarlasının boyunu %10 kadar arttırıyormuş. Arkadaşlar boyunu %10 kadar arttırıyormuş. Enini ise %5 kadar azaltıyor. Enini ise %5 kadar arttırıyormuş. Buna göre son durumda tarlasında nasıl bir değişim olur? Yani büyür mü küçülür mü alan olarak ona bir bakacağız. Haydi bakalım şimdi sevgili arkadaşlar. Öncelikle boyunun %10 kadar azalttığını söylüyor bize. O zaman 300'ün öncelikle %10'unu bulalım. 300'ün arkadaşlar %10 demek 10 bölü 100. Ne yapıyorum burada? Arkadaşlar hemen 300'ü 100'e bölüyorum. 100'e bölüyorum arkadaşlar kısa yoldan. Kaç çıkıyor? 3. 3 ile de 10'u çarparsam buradan ne oldu? 30 santimetre, 30 metre arttırıyormuşuz. Tamam. Azaltıyormuşuz pardon. Şimdi geliyorum enine. 80 arkadaşlar 80 metre %5'ine bakalım. 5 bölü 100. Arkadaşlar 5 bölü 100. Burada bakıyorsunuz arkadaşlar 80'i 100'e bölemiyorum. O zaman ne yapıyorum? 80'i önce 5 ile çarpıyorum. 400 yapıyor arkadaşlar. 400. Sonra 400'ü 100'e bölersem buradan ne çıktı? 4 metre çıktı. Şimdi öncelikle arkadaşlar bakın şöyle bir ayıralım. Eni ile boyu arasındaki kısımları şöyle ayıralım ki kafalar karışmasın değil mi? Sonra devam edelim bakalım işlemlerimize. Şimdi arkadaşlar burada yeni şeklimize bakalım. Yeni şeklimiz şöyle olur arkadaşlar. Birazcık daha farklı tabii. Buna benzer bir şey çizeceğiz mecburen. Şimdi buraya baktığımızda boyumuz %10 azaltılıyor. 300'den 30 metreyi çıkarttığımızda arkadaşlar burası kaç oldu? 270 metre olmadı mı? Tamamdır, çok güzel. Buraya bakalım sevgili arkadaşlar 270 metre. Buraya bakalım %5 oranında arttırılıyormuş. Burası ne olur? Burası da 84 olur değil mi arkadaşlar? Evet 84 olur. Peki yeni şeklimizin alanları bu. O zaman sevgili arkadaşlar 2 300'de 80'i çarptığımızda önce eski alanı bulalım bakalım. 300'de arkadaşlar 80'i çarparsam buradan 3 kere 8 24 1 2 3. Arkadaşlar 24.000 metrekareymiş. O zaman hemen geliyorum buraya. Buraya baktığımda sevgili arkadaşlar buradan da hemen şöyle bir 270 ile 270 ile 84'ü bir çarpalım bakalım. 0 arkadaşlar 7 kere 4 28. 28'in 8'i elde var 2.
4 kere 2 8. 2 de elde arkadaşlar 10 oldu. 8 kere 0 0. Buraya bakalım. 8 kere 7 56. 56'nın 6'sı elde var 5. 8 kere 2 16. 5 de arkadaşlar ne olur? 21 olur. Hop topluyorum. Buradan 8, buradan 6 arkadaşlar. Buradan 2, buradan da 2. O zaman yeni alanımız ne oldu arkadaşlar? 22.680 metrekare oldu. Peki aradaki farkımız ne kadar? Hadi çıkartalım bakalım. Hadi çıkartalım bakalım. Bakın arsamız ne olmuş arkadaşlar? Biraz küçülmüş değil mi? Küçüldüğü için biraz üzgünüz tabii ki. Buradan 0 arkadaşlar. 10'dan 8 çıktı, 2 kaldı. 9'dan 6 çıktı, 3 kaldı. 3'ten 2 çıktı, 1 kaldı. Burası da arkadaşlar 0. 1300 metrekare. 1320 metrekarelik bir azalma söz konusuymuş diyebiliriz. Gerçekten arkadaşlar kazıkul azizül bir soru diyebiliriz. Bu tip arkadaşlar sorulardan ben biraz zorlanmak istiyorum hocam diyorsan mesela bak burada yüzdelerle alakalı işte senin zorlanabileceğin sorular burada işte arkadaşlar mutlaka bunlardan da taktik soru bankasından da çözebiliyorsun. Neden bunları koyuyoruz arkadaşlar? Her zaman her şey güllük gülistanlık olmaz. Ara sıra zor sorular çözmemiz lazım ve bu şekilde de arkadaşlar ne yapıyorsun? Zor sorularla kendini zor sorulara hazırlıyorsun. Şimdi geldik bombastik soruya. Ali Baba'nın çiftliğinde toplam 400 hayvan vardır. Ali Baba elinde bulunan bu hayvanların önce %20'sini daha sonra %40'ını satmıştır. Ali Baba elinde kalan hayvanların da %5'ini bir yardım kuruluşuna bağışladığına göre son durumda çiftliğinde kaç hayvan kalmıştır? Arkadaşlar sattığı hayvanların toplamı %20 artı %40 toplam %60 değil mi? Evet. O zaman sattığı hayvanların arkadaşlar miktarını bulalım. %60'ı. Bakın şu ikisinin toplamı %60 yapıyor. %60'ını bulalım. O zaman ne yapıyoruz? 400'ü öncelikle arkadaşlar 100'e bölüyoruz. Buradan kaç çıkıyor? 4. 4 ile de 60 çarparsak buradan ne olur? 240 hayvan satılmış. Değil mi? Satılmış arkadaşlar. Elinde ne kadar kaldı? 400'den arkadaşlar 240'ı çıkarttığımız zaman ne kadar kaldı? 160 hayvan kaldı. Arkadaşlar 160 hayvanımız kaldı. Şimdi 160 hayvan kaldı. Bunun %5'ini ne yapmış? Yardım kuruluşuna vermiş. O zaman arkadaşlar 160'ın %5'ini buluyoruz. %60'ın. Bakın sayımız 100'e bölünseydi burada olduğu gibi arkadaşlar direkt 100'e bölecektim. Ancak 100'e bölünmediği için o zaman ne yapıyorum? 160'da öncelikle 5'i çarpıyorum. Buradan 800 yapıyor arkadaşlar. Sonra 100'e bölüyorum bakın. Bu taktiği hiç unutmayın arkadaşlar. 8 hayvanı ne yapmış arkadaşlar? Buradan yardım kuruluşuna vermiş. 8 hayvan daha gittiyse arkadaşlar o zaman 160'tan 8 hayvan daha çıkartırsak cevabımız arkadaşlar elinde kalan hayvan sayısı 152 tanedir diyoruz ve arkadaşlar bu şekilde de ne yapmış olduk? Harika bir şekilde derslerimizi tamamlamış olduk. Arkadaşlar sorularla beraber konumuzu tekrar ettik. Mutlaka mutlaka mesela taktik soru bankan varsa arkadaşlar Ne yapıyorsun? Açıyorsun buradan yüzdelerle alakalı arkadaşlar posterlerinde stickerlarını, hemen şurada bakın stickerlarımız var. Ne yapıyorsun? Bu stickerları güzelce arkadaşlar burada yerine yerleştiriyorsun ve mükemmel bir şekilde kendine de gurur duyuyorsun. Mutlaka ve mutlaka arkadaşlar kaynaklarımızdan da ödevlerinizi yapmayı ihmal etmiyorsun ve bu şekilde de arkadaşlar dersimizi seninle beraber harika bir şekilde tamamlıyoruz. Evet, karşında ödüllü soru var. Hadi bakalım ödüllü sorunun cevabını bul. Cevabı yorumlara yaz. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.